Bunlar da son.
Teşekkürler abi.
Günaydın.
Niye geldin sen ya? Tamam.
Dağıtıma mı gidiyorsun?
Hı.
Ben de geleyim. Hem oradan beni okula bırakırsın ha?
İyi gel bakalım.
Aa Efe'cim günaydın.
Aa, günaydın Eda'cığım, ne haber ya?
Asıl senden ne haber, yoksun ortalarda epeydir.
Öyle her dakika gelmiyorum ki biraz özleyin diye, değil mi? Yani her dakika gelsek ne kıymetimiz kalır?
Öyle olsun. Bir ara uğra, bir kahve ısmarlayayım sana.
Tabii sen nasıl istersen.
Görüşürüz sonra, kolay gelsin.
Aa, dağıttın mı hepsini ya?
Evet, senin gibi öyle muhabbete dalmıyoruz. Ya ne öyle çan çan çan?
Ya ne çançanı kızım, bilmiyor musun yani müşteriyi hoş tutmak lazım.
İşinle ilgilen, işinle. Önce dağıtımını yap, sonra yaparsın muhabbetini.
Ne çok biliyorsun sen dağıtım mevzularını bakayım.
Çok biliyorum tabii.
Hayrola çocuklar? Hala kavga mı ediyorsunuz?
Yok efendim, konuşuyorduk yani, bizim konuşmamız böyle.
Konuşuyorduk.
İyi. İşiniz bittiyse gelin bir şeyler ikram edeyim size.
Ama benim dağıtımım var Alp Bey.
Hı. Aslıcığım, sen gel o zaman. Efe de işi bittiği zaman bize katılır.
Olur, gelirim efendim.
Küçük hanım, iyi vakit geçirebildiniz mi bari grevinde?
Evet, çok güzeldi. Ama keşke siz de olabilseydiniz. O zaman daha güzel olurdu.
Merak etme, daha çok gideriz. Peki ne yaptınız? Konuşabildiniz mi?
Anlamadım. Neyi?
Yani işe yaradı mı? Aslıcığım, kimsenin anlamadığını sanıyorsunuz ama aranızda bazı sorunlar olduğu belli.
Efe'yle mi?
Hı hı. Biz mahsus gelmedik. İstedik ki baş başa kalsınlar. Aralarındaki sorun neyse konuşurlar.
Yani aslında bir şey yok ama...
Hayat çok kısa Aslıcığım. Böyle önemsiz şeyler için birbirinizi üzmeyin, kırmayın. Oluruna bırakın bazı şeyleri. Hayatın tadını çıkarın. Birlikteliğinizin tadını çıkarın.
Çok affedersiniz Alp Bey ama... Sizin sandığınız gibi bir birlikteliğimiz yok bizim Efe'yle. Biz sadece arkadaşız efendim. Niye gülüyorsunuz anlamadım.
Hani daha önce beni kandırmaya çalışmıştınız ya, evliyiz diye.
Evet.
Başarabildiniz mi?
Hayır.
Niye? Çünkü ben sizin söylediklerinizi dinlemedim. Söylemediklerinizi dinledim. Onları duydum siz yan yana otururken.
Birbirinize nasıl baktığınızı gördüm. Onun için boşuna bana bunları anlatma istersen.
İyi de Alp Bey, biz gerçekten arkadaşız. Sandığınız gibi bir şey yok. Gerçekten.
Peki, dediğin gibi olsun.
Ben dağıttım paketleri. Ne diyordun Aslı sen?
İş güç diyorduk, öyle konuşuyorduk.
Ha.